Şehit Ahmet Mehmet Oruç Spor Lisesi Spor Kulübü olarak Kadınlar 1. Ligi'nde mücadele ediyoruz. İlk defa mücadele ediyoruz bu ligde. Kendi sporcularımızla oynuyoruz. Kendi öğrencilerimiz, yetiştirdiğimiz öğrenciler, okulumuzun öğrencileri. Ligin en genç ekibiyiz şu anda. Zor şartlarda mücadele ediyoruz tabii ki de. Çünkü mücadele ettiğimiz takımlar belediye takımları, spor kulüpleri, sponsor destekli kulüpler. Biz kendi imkanlarımızla devam ettiğimiz için zorlanıyoruz. Ama kızlarımız güzel mücadele ediyor. Adana'yı temsil ediyor. Adana'nın tek kadın hentbol takımıyız şu anda birinci ligde mücadele eden. İnşallah bu sene ligi güzel yerde bitirip kızlarımızla hem Adana'yı temsil edeceğiz, hem kızlarımızı güzel yerlere getireceğiz. Hedefimiz bu. Destekleri bekliyoruz. Hocam.
Evet, okul takımını desteklemek amacıyla bu yola çıktık. Çocuklarımızın hepsi zaten okul takımının üyeleri. İkinci ligde başladık. İkinci lig maceramız 2 yıl başarılı bir şekilde devam ettikten sonra birinci lige çıktık. Bu yıl da birinci ligde mücadele ediyoruz. Kızlarımızla gurur duyuyoruz. Onların en iyi yerlere gelmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yapmaya da devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Mehmet Hocam, haftanın kaç gün çalışıyorsunuz?
Haftanın 5 günü antrenman yapıyoruz. Okulda yapıyoruz. Fitness'ımıza giriyoruz. Abi tabii salon sorunumuz var. Genelde maç yaptığımız yerlerde çok salon yapamıyoruz. Adana'da biliyorsunuz spor salonu sıkıntısı var. Biz de kendi imkanlarımızla işte salonumuz küçük, burada çalışmaya çalışıyoruz. Bazen de yüreği serin ellere gitmeye çalışıyoruz kendi imkanlarımızla yine. Ama 5 gün, haftanın 5 günü çalışmaya çalışıyoruz burada kızlarımızla. Evet kızlar, bu hafta önemli maçımız var. MC Sistem Yozgat'la. Ondan sonra bir aylık bir araya gireceğiz. Bu maçtan güzel bir sonuç alıp bir aylık araya gireceğiz inşallah. Sizlere güveniyoruz.
Birinci ligde oynamamız bizim için bir avantaj, kendimizi geliştirmemiz adına. Burada hem büyüklerle oynamamız bize hem tecrübe kazandırıyor hem de iyi yerlere gelmemiz için bir ön plan bizim için. Bu kadar.
Evet.
Zor şartlar altında yani Ali Rıza Hoca her şeyde destekliyor bizi yani. Haftanın 5 günü dediği gibi antrenmanlara devam ediyoruz. Bizim için tecrübe ve güzel bir yolculuk oluyor.
Yaptığımız antrenmanlar bize tecrübe oluyor. Maçta da bunları göstermeye çalışıyoruz. Emeğimizin karşılığını almak istiyoruz.
Evet.
Birinci ligde olduğumuz için mutluyuz. Çok emek veriyoruz. İyi yerlere gelmek için çalışıyoruz.
Evet.
Bu kadar antrenman yapıp güzel başarılar etmek için çalışıyoruz. Öyle göstereyim.
Güzel bir duygu. Hocalarımızın emeklerini boşa çıkartmak istemiyoruz. Kendi emeklerimize de dahi. İnşallah güzel başarılar.
Evet.
Antrenman yapıp daha iyi yerlere varmak istiyoruz. Hedeflerimiz okul finalleri.